Dur, dur. Yaman dur. Vursan da, dövsen de bir işe yaramayacak. Senin bildiğin hiçbir şey Kutlu'da işlemez. Bunu biliyorsun.
Kızı getir. Yeter ki ses çıkarmasın. Sen de başında dur.
Yaman bak. Bak. Felicia ile odaya kapanmaları doğru değil. O kız Kutlu'yu kullanmaya kalkacak. Benim daha iyi bir fikrim var.
Neymiş?
Sen kızı kullan.
Hadi Felicia yürü.
Sen her gün geliyor, Felicia'yı Yaman'a götürüyor. Nur kızmıyor.
O Yaman'a gitmiyor. Kutlu'ya gidiyor.
Sen Yaman'ın kardeş tavladı, Yaman'ın gözüne girdi. Sen yapamadı böyle, hiçbirimiz yapamadı.
Hadi yürü.
Kutlu. Gelebilir miyim?
Şahize, gelemezsin. Senin ziyaret saatin değil.
Kutlu, Kutlu dur canım. Kutlu dur. Kutlu dur canım. Feli'yi göreceksin. Feli'yi göreceksin. Ama burada değil. Aşağıda. Seni bekliyor. Çikolata da almış. Kırmızı çizgiyi takip edersen sana hiçbir şey olmaz. Tamam mı? Çizgiyi takip et. Sonunda Feli var.
Nasıl ikna ettin?
Feli seni bekliyor. Kırmızı çizgiyi takip edersen bulursun dedim.
İyi aklına geldi. Aferin. Ama dikkat etmek lazım. Kutlu çok bağlanmasın. Kız bu. Bugün var yarın yok.
Yaman bize bakıyor. Seni hep izliyor.
Uyurken beni izlerim Bruder dedi. Sol gözü kriyolit cam ve akrilik malzeme kullanılarak yapılmış protez bir göz. Uyurken gözünü başucuna koyuyor. Gözü oradayken de görüyor sanıyor. Benim Bruder biraz idiot. O göz görmez ki he?
Senin brother işi ne biliyor musun?
Benim Bruder önemli bir şahısmış. Ona sormuştum. Karnı acıkan lokantaya gider. Üşüyen giysi alır. Hayatından kaçmak isteyen adamlar bana gelir. Parasını verirler. Ben de onlar kendini dünyanın hakimi sansınlar diye mallarımdan veririm. Öyle demişti. Yaman'ın malları varmış. Ha?
Ben neyim biliyor musun? Ne yapıyorum burada?
Sen benim arkadaşımsın. Benim için buradasın. Bana şokolade aldın. Ziyaret saatinde geldin. Ha? Ama bir dahaki sefer odada buluşalım, tamam mı? Bu koltuklar akrilik polyester karışımı. Ben sevmedim ha?
İstersen başka yerde buluşuruz. Dışarıda.
Hı? Dışarıda?
Hı.
Sevmedim, nine.
Ben hiç görmedim dışarı. İstanbul'u bilmiyorum. Ada var, Boğaz var. Sen biliyor musun?
Yok, görmedim. Ama dizilerde aynı yerleri sık sık gösteriyorlar zaten. Boğaz, vapurlar, martılar. Yani televizyon izlersen sen de görebilirsin ha?
Ben televizyon istemiyorum, çıkmak istiyorum. Birlikte sen ben dışarıda olalım mı?
Ha. Ha.
Tak tak Arif gelmedi. Ekrem'de bir şey demedi. Çekti.
Tamam yetti. Benim dediğim gibi olacak. Arif'i evinde ziyaret edeceksiniz.
Yürü sen de hadi, işimiz var.